Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Selen bebeği tanıtacağım. Selen bebek altını ıslatıyormuş. Bakalım altını nasıl ıslatıyor? Yedek bir bez var. Keşke daha fazla bezim olsaydı. Çünkü altını ıslatınca değiştirmem lazım. Ama bez bulabilirim diye düşünüyorum. Marketlerde satılan en küçük boy bez böyle bebekler için kullanılabiliyormuş. Ben şimdi paketi hemen açıyorum ve size bebeği gösteriyorum. Evet, işte Selen bebek karşımızda. Ne kadar da şirin değil mi? Bakın maviş maviş gözleri var. Ve çok da şirin gülüyor. Agu, Selen bebek. İşte Selen bebeğimiz. Bu bebeğin bir özelliği var arkadaşlar. Biberonuyla ona su içirdiğimde o çişini bu beze yapacak. Bakalım biz de deneyeceğiz nasıl oluyormuş. Ayrıca kutunun içinden bir de emzik çıktı. Selen bebek bakın bize bir şeyler söyleyecek.
Gıdıklıyor. Ben acıktım.
Aa, acıkmış. Bakalım başka neler söylüyor.
Gıdıklanıyorum. Çatlak patlak oynayalım mı?
Selen bebek küçük ama bayağı da konuşuyor.
İşte buradasın.
Bakınca E yaptı.
Seni görebiliyorum. Anneciğim nereye gittin? O gıdıklıyor. Ben acıktım. Gıdıklanıyorum.
<laughs> Selen bebek konuşuyor ama bir bebek için fazla düzgün konuşuyor. Bakın ayaklarına yeni doğmuş bir bebek kadar var neredeyse. Çok şirin. Belki ufacık çoraplar bulup ona giydirebiliriz. Şimdi Selen bebeğe ben bir yemek yedireceğim. Aslında yemek değil, su içireceğim. Biberonunu açıyorum ve içine su dolduruyorum. Evet Selen bebek, şimdi su içelim biraz. Ay çok tatlısın sen. Hadi bakalım iç suyunu. Hava çok sıcak. Bol bol su içmemiz lazım. Selen bebek suyunu ne güzel içiyor bakın. Aa, bu arada her yer çiş içinde oldu. Ay bakar mısınız? Selen bebek kıyafetine çiş yaptı. Of, bezini önceden takmalıydım. Nasıl da unuttum. Şimdi hemen bu tulumu çıkarıp ona bir bez takayım. Aa, ağlama Selen bebek. Şimdi üzerini değiştireceğim ve sen çok rahatlayacaksın. Tulumunu çıkarıyoruz. Bu arada burayı da silmem lazım.
Gel bakalım. Çok dikkatlice üstünü çıkarıyorum. Sen bu arada emziğini em bakalım. Böylelikle biraz sakinleşir. Bunu yıkamak için böyle koyalım. Daha sonra yıkarız. Şimdi Selen bebeğin altını da silelim. Evet. Ve bezini takalım. Bezin yapışkanlı bölümünü alta getiriyoruz. Evet, şöyle güzelce saralım bakalım bebeğimizin altını. Hava nasılsa çok sıcak. O yüzden bebeğim üzerini giymeden bu şekilde de durabilir. Bakın çok tatlı bir bebiş. İşte bebeğim. Şimdi bebeğime rahat rahat su içirebilirim. Çişini bezine yapacak çünkü. Bakalım bezi ne kadar ıslanacak. Bebeğimi biraz yatırayım. Evet, onun kafasından tutuyorum. Ve suyumuzu içiriyoruz. Galiba çiş yapıyor. Altından sesler geliyor çünkü. Bence bu kadar su içmek yeter. Bakalım bezini ıslatmış mı? Oo, bezi bayağı şişmiş. Çok anlaşılmıyor ama bakın Selen bebek bezine çiş yapmış. Ah bebeğim, sana yeni bir bez takmam lazım. Ben şimdi markete gidip yeni bir bez alacağım. Tamam mı? Seni de giydireceğim, arabana oturtacağım. Hadi bakalım, markete gitme zamanı. Şimdilik hoşça kalın.